Tamam.
E, Kerem Oba da eşi, yani kızının eşi.
Eşi. Kızının eşi. Kerem Oba.
E, Efe Rıza Zorlu ve Yonca Oba da şeyleri.
Damadı.
Hı.
Rabbim bu dünya hayatında ne kadar hizmet edenler var ise bu vatana, millete, bu toprağa Rabbim ecirlerini kat ve kat versin. Ben Gazi Mustafa Kemal'in bir sözüyle sizlere Ayten Hanımefendi'yi anlatmak istiyorum. İşte Ayten Hanımefendi seksen dört yıllık ömründe tiyatro ve sanat hayatında böyle insanlara güzellikleri duyuran hanımefendiydi. Olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta Cumhurbaşkanı dahi olabilirsiniz. Ama sanatkar, sanatçı olamazsınız diyor. Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani, İslami tüm haklarınızı helal ediniz.
Helal ediniz. Son iyi birer komşu, akraba, arkadaş olduklarına şahitlik eder misiniz? Rabbim Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Çok sev- teşekkür ederim. Bütün sevenlerinin başı sağ olsun. Ee, bekliyorduk aslında, uzun zamandır bekliyorduk ama insan gene de ne kadar bekliyorum zannetse de o hiç gitmez zannettik. Çok güçlüydü, çok dayandı. Ee, ifadesiyle söyleyeyim. Çok güzel yaşadım dedi. Çok sevdim, çok sevildim, çok mutlu oldum. Hem mesleğimde hem özel hayatımda. O yüzden bana bir şey olursa sakın ha üzülmeyin dedi. Ben de herkese bunu iletmiş olayım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Türk sinemasının, tiyatrosunun çok önemli bir ismiydi. Dostları da yalnız bırakmadı.
Hiçbir zaman.
Son kez bir şey söylemek ister misiniz? Sevenlerine de.
Dediğim gibi üzülmesinler. Onu e, oyunlarıyla, sevdikleri anılarıyla kutlasınlar. Bunu yaşasınlar içlerinde.
Bugün sanat camiamız adına yine çok acı bir gün. Çok önemli bir değerimizi kaybettik. Ayten Hanım çok küçük yaşlardan beri sanata kendini adamış bir insandı. Aslında baleyle başlayıp sonra tiyatroya geçmiş çok önemli bir sanatçımız. Ee, sadece tiyatro oyuncusu olarak değil, beyaz perdede de, sahnede de çok başarılı işler çıkarmıştı. Kendisi aynı zamanda devlet sanatçısı unvanını da almış bir çok başarılı bir oyuncumuz. Ee, ve yine e, bin dokuz yüz doksan iki yılında Kültür Bakanlığı Büyük Ödülüne de layık görülmüş bir üstadımız. Ee, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Ee, bütün sanat dünyamız, camiamızın ve e, memleketimizin başı sağ olsun.
Evet, çok çok değerli bir e, oyuncuydu ve çok e, çok iyi bir insandı. Çok komikti, çok eğlenceliydi, inanılmaz bir yetenekti. E, böyle bambaşka bir ışığı vardı onun. E, çok sevgili Cüneyt Gökçer hocamıza kavuşmuş oldu. Nurlar içinde yatsın. Nurlar içinde yatsın. Çok özleyeceğim.
Diyecek bir şey yok. Gerçekten acım çok büyük. Yani Ayten'i tarif etmek çok zor. O bunca yıl zirvede kalmış. Bunca yıl tiyatroyla yaşamış. Ama bunun dışında çok iyi bir anne, çok iyi bir dost.
Çok iyi bir oyuncuydu. Mekanı cennet olsun. Birkaç tane Ayten Gökçer gelmeyecek Türkiye'ye. Onun için ülkemin başı sağ olsun.